Arkadaşlar tek başıma zeytin toplamaya devam. Zirai ilaç yok, kimyasal gübre yok, G D O hormon hiç yok. Ne var? İlaçsız gübresiz nar var, yar yar yarkar var. Arkadaşlar bak bunu merdivenine yetişemediğim yerlere bıçkıyla kesiyorum. Böyle yerde topluyorum arkadaşlar. Zirai ilaç yok, kimyasal gübre yok, G D O hormon hiç yok. Sizin verdiğiniz ilaç gübre paraları benim cebimde kalıyor arkadaşlar. Bunun yağını ayrıca çekerlerse inşallah bunun yağını ayrıca almak istiyorum. Çünkü benim zeytinde zirai ilaç, kimyasal gübre, G D O olayı falan hiç yok. Tertemiz. İlaç da yok, gübre de yok. G D O hormonu hiç yok. Maşallah ilaç gübresi atınca bundan iyi mi tutacak sanki? İlaç da yok, gübre de yok. G D O hormonu hiç yok. Maydanozlar da büyümeye başlıyor arkadaşlar. Zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz. Maşallah şu zeytine bak ya. Ancak böyle olur arkadaşlar. İlaç gübre atınca bundan iyi mi olur sanki? Şuna bak maşallah ya. Allah şükür yani. Şöyle dayayayım şunu da. Burada toplayayım inşallah. Bak arkadaşlar zeytine bak. Zeytin ancak böyle olur arkadaşlar. İlaç nasıl tutsun ki? Zira ilaç, kimyasal gübre olayı hiç yok. Tertemiz. Ancak böyle tutar bu zeytin. İlaç gübre paralarını boş çeviriyoruz arkadaşlar. Projeme destek olun, çoğaltalım bunları.